Unutmayınız, hepimiz de aynı Türkiye gemisinin içindeyiz. Bu gemi hızla yol alırsa kazanan hepimiz olacağız. Bu gemi güvenlik gibi ekonomi üzerinden açılan deliklerden de su alarak batarsa hepimiz boğulacağız.
Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Evet, doğru. Bir gemide, aynı gemide olduğumuz doğru ama Cumhurbaşkanı muhalefete düşman muamelesi yaptığı için hani Titanic batarken alt katlara kilitlenen ve yukarıya çıkmaya izin verilmeyen ikinci sınıfta seyahat eden yolcular vardı ya, bize ikinci hatta üçüncü hatta dördüncü sınıf yolcu muamelesi yapıyor. Aynı gemide kendimizi hissetmemiz için bu ülkede yaşayan herkese birinci sınıf yolcu muamelesi yapması gerekir Cumhurbaşkanı'nın. Daha önce lütfen bize bu aynı gemideyiz masalını anlatmasın.